Peygamber Efendimizin dünyayı şereflendirmelerinin sene-i devriyesi münasebetiyle Elazığ Hafızlık Proje İmam Hatip Ortaokulu ve Okul Aile Birliği öncülüğünde Kutlu Nebi programı düzenlendi.
Elazığ Hafızlık Proje İmam Hatip Ortaokulu tarafından Kutlu Nebi programı düzenlendi.
كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde yapılan programa kurum müdürleri, öğrenciler ve veliler katıldı. Yaklaşık bir saat süren müzik dinletisinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed konulu ilahiler seslendirildi.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed.
Okul Müdürü Abdültalip Demirtaş, değerlerine bağlı insanlar yetiştirmek için çalışacağız dedi.
İnşallah Rabbim nasip ederse e, bu uğurda Peygamberimizin, dinimizin e, uğrunda inşallah çok güzel nesiller yetiştireceğiz. Bu uğurda inşallah çok güzel hafızlar yetiştireceğiz. Yalnız bu hafızları yetiştirirken hem dünyevi olarak hem uhrevi olarak inşallah hem dinine, vatanına, bayrağına, değerlerine bağlı insanlar yetiştirmek amacındayız. Bu yıl sadece beşinci sınıflardan öğrenci aldık ve her yılda bu öğrencilerimizi inşallah peyderpey e, kendi ailemize, kendi okulumuza inşallah kazandıracağız.
İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, öğrencilere gerekli destekleri sağlayacaklarını söyledi.
Yalnızca ezberden ziyade bu ezberlediklerimizi, öğrendiklerimizi yaşamımıza, hayatımıza, topluma ve insanlığa yaşam biçimi olarak bizlerin sunmamız gerekiyor. Bizler bunu yaşayarak göstermemiz lazımdır. Çünkü din güzel ahlaktır. Din insanlığa fayda sunma biçimidir. Din insanlığa yardım etmektir. Din güzel olan ne varsa bize emretmiştir. Biz de bu yolda çaba ve gayret sarf etmek için sizlere her türlü katkı ve desteği sunacağız. Sizin bu çalışmalarınızda il müftülüğümüzle birlikte, valiliğimizle birlikte size her türlü katkı ve desteği sunmuş olacağız.
İl Müftüsü Selami Aydın da vefa konusu hakkında bilgiler verdi.
Vefa, sözünde durmak, sözünde sadık kalmak, İyiliğe iyilikle karşılık vermek anlamlarına gelir. Kısaca kadir şinas olmak, kadir, kadir kıymet bilmek, vefakar olmaktır. Bunun zıttı ise nankörlüktür. En büyük vefayı Allah kullarına göstermiş, bize göstermiş. Kur'an-ı Kerim'de vefa ile ilgili elli yerde hemen hemen ayeti kerime mevcut.